Değerli basın mensupları, bin dokuz yüz doksan iki doksan üç yıllarında Gülhane'de ortopedi ve travmatoloji uzmanı olarak görev yaptığım bir bahar gününde Güneydoğu'da çatışmada mayına basmış aslan gibi bir Mehmet'imizi getirdiler. Acil ameliyatı alırken elinde şapkası ile Mehmet'imizin babası geldi. Amca dedim, sağ ayak diz altından itibaren parçalanmış, gangren başlamış, hayatını kurtarmak için sağ ayağı diz altından itibaren ampute edip keseceğiz dedim. Amca ağlayarak boynuma sarıldı. Doktor bey, küçükken annesi etini kesmesin diye yavrumun tırnaklarını ben keserdim. Sen bacağını keseceğim, bacağını kesiyorum diyorsun dedi. O benim bir tanecik oğlum. Bir tanecik oğlumun bacağını kesiyorsun dedi. Boğazım düğümlendi. O ameliyatı yaptım ama gözlerimdeki yaşlara engel olamadım. Ne zaman bir gazi görsem, o amcamın elinde şapkasını döndürerek konuşan amcamın sözleri hep kulaklarımdadır. Hüzünlenirim. Bu nedenle şehit aileleri ve gazilerimizle ilgili bir açıklama yapmayı ve onların temsilcisi olmayı her zaman görev kabul ettim. Bugünkü basın açıklamamı da bu ülkenin gerçek sahipleri, şehit aileleri ve gazilerimiz için yapacağım ve A K P'nin onların üzerinde oynadığı oyunları anlatacağım. Hatırlarsınız, Başbakan referanduma evet demek şehit aileleri ve gaziler için pozitif ayrımcılık demektir diye hem söylemiş hem de billboardlara yazdırmıştı. Gazilerimiz burada. Pozitif ayrımcılığı gören var mı içinizde?
Hayır.
Yine Başbakanın bedelliden elde edilecek geliri de şehit aileleri ve gazilere dağıtacaklarını söylediğini dün gibi hatırlıyoruz. Şehit ailelerine ve gazilere vereceğiz diyerek bedelliden topladığınız paraları şehit ailelerine ve gazilere vermediniz. Kandırdınız. Hatırlarsınız, bundan üç yıl önce de şehit ailelerine ve gazilere iş verilecek dediniz. Sadece şehit ailelerine verdiniz. Gaziler unutuldu. En azından tedavi esnasında kendi iş hakkını ailelerine verenlere bu ikinci hak verilmeliydi.
Şehit ailelerinin ve gazilerin maaşlarına zam dediniz, yalan çıktı. Madalya maaşı dediniz, yine palavra oldu. Şehit ailelerini ve gazileri deney tahtasına çevirdiniz. Hep kandırdınız. Ülkeyi yönettiğini zanneden sözde iktidar, halkımızın bam teli olan şehit ve gazilerin adını kullanarak istediği desteği aldıktan sonra her zamanki gibi söylediklerini unuttu. Bugüne kadar bedelliden toplanan paraları ne yaptınız? Buradan soruyorum. Şehit yakınları ve gazilere verilmedi. Ya ne oldu? Suriye'deki rejimi devirmek isteyen, hükümetin de açık açık desteklediği Suriyeli muhaliflere harcanmaya başlandı. Onlar daha kıymetli çünkü. Benim şehit ailelerim ve gazilerim çok kıymetli değil. Yazıktır. Daha da ötesi günahtır. Son günlerde hemen hemen tüm televizyon kanallarında bir haber dolanmakta. Başbakan talimat verdi. on milyon insan faydalanacakmış. Neden faydalanacak? Efendim ücretsiz seyahat edeceklermiş. Kimler? Engelliler, altmış beş yaş üstü olanlar, şehit aileleri, gaziler ve bunların aileleri. Başbakanın şehitler ve gaziler için çıkardığı, çıkardık dediği yasalar zaten geçmişte bulunan yasaların sadece ismi ve şekli değişmiş olanıdır. Sanki Cumhuriyet tarihinde bir ilk, inanılmaz bir olay gibi anlatılmasına şaşıyorum. Bu nasıl bir aldatmaca? Sayın Başbakan belki bilmiyordur, ben söyleyeyim. Siz daha piyasada yokken bu memlekette şehitler, gaziler tüm ulaşım hizmetlerinden ücretsiz yararlanıyordu. Hem de otobüslerin, trenlerin ilk dört koltuğunda. Koltukların üst köşesinde şehit aileleri ve gaziler için ayrılmıştır yazardı. Ve insanlar şehidinin ailesine, gazisine saygı duyardı. Bir gazi belediye otobüsüne binerken kartını gösterince şoför gazimize yer verin derdi. Şimdi çıkıp insanların gözünün içine baka baka yalan söylüyorsunuz. Yeni verdiğinizi söylediğiniz tüm haklar zaten vardı. Şehirler arası ulaşımda yüzde elli indirim zaten vardı. yüzde kırk özürlü raporu olanlar zaten indirimden faydalanmaktaydı. Bunların nesi yeni? Artık yeter. İnsanların manevi duygularıyla oynamayın. Şehit ailelerinin ve gazilerin haklarını gasp etmekten vazgeçin. Siz ilk önce kendi belediyelerinize yazı gönderin de şehit ailesini, gaziyi beleşçiler diye otobüsten indirenlere laf söyleyin.
Siz kim, şehidin, gazinin adını ağzına almak kim? Elinizi şehit ailelerin ve gazilerimizin üstünden çekin. dört bine yakın gazimiz var Türkiye'de. yetmiş altı milyonluk nüfusu olan koca Türkiye eğer bu gazilerimize bakamayacak ise yazıklar olsun bize, yuh olsun bize. Değerli basın mensupları, Başbakan iki bin on yılındaki referandumda şehit ailelerine ve gazilerimize anayasal güvence getirerek pozitif ayrımcılık tanınacağını billboardlara yazmasına rağmen iki bin on üç yılına gelindiği halde durumun ne olduğunu gazilerimizin ağzından dinlemenizi ve kamuoyuna duyurmanızı istiyorum. Gaziler şehit dul ve yetimlerin miting yapmasına Ankara'nın başkent oluşunun yıl dönümüdür diyerek izin verilmeyen bir ortamda seslerini çıkarmaları engelleniyor ise ben de vekilleri olarak bu kürsüyü onlara açıyorum. Şimdi sözü gazilerimize bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Öncelikle hepinize teşekkür ediyorum bizi dinlediğiniz için.
Adınızı bir zahmet söyler misiniz?
Ee, Baran Timuçin. Kars Sarıkamış'ta, onu da söyleyeyim. Şehitliğin ve gaziliğin ayaklar altına alındığı, onurumuzun ve gururumuzun çiğnendiği bir ortamda yaşadığımız şu günlerde kimlerin gözü önünde, yani kimlerin bizi ne, gö- ne gözü gördüğünü anlatmamıza sanırım gerek yok. Şu günlerde kimilerinin gözünde engelli, kimilerinin gözünde ise sektör olarak görünmekteyiz. otuz bir sıfır sekiz iki bin on ikide Başbakanımızın yapmış olduğu bir konuşmada şehitlik ve gazilik sektör oldu sözüne dikkatinizi çekmenizi istiyorum. Eğer biz bir sektörsek ya da bir rant kapısıysak, e, onlar da bu sektöre katılsınlar, belki bir şeyler kazanırlar. Sözü yenilir yutulur gibi değildi tabii ki. Başbakanın şehit ailelerine dört yüz elli bin lira tazminat verildiği söylenildi. Bu ispatlanırsa ben bütün malımı, mülkümü, her şeyi hibe etmeye hazırım. Ve gazilerimize altı bin lira maaş verdikleri söylenildi. altı bin lira maaşımız olsa her gün Aydın'da, Kuşadası'nda ya da Türkiye'nin başka yerinde ya da yurt dışında gezerdik. Burada değil. Hakkımızı aramaya gelmezdik.
Ve burada şunu söylemek istiyorum. Bir takım haklarımız var. Yani verildiği söylenen haklarımız var. Ama sade verildiği söylenen. Sağlıkla ilgili tüm özlük haklarımızı istiyoruz. Ben bir yıla yakındır protez yaptırmak istiyorum ve e, bu protezimi devlet ödemiyor. Yani bunu bir şekilde ödenmesini istiyoruz. Tüm gaziler olarak, tüm arkadaşlar olarak bu konuda mağduruz. Ve bu tür özlük haklarımızın gerçekten sözde değil, özde yaşanmasını istiyoruz. Mağdur olmak istemiyoruz. Şerefimizin ve onurumuzu ayaklar altınması, ayaklar altına alınmasını da istemiyoruz. Artı gazi kartı, bakanımızın da söylediği, şey, milletvekilimizin söylediği gibi e, gazi kartları verildi ve seyahat kartı olarak verildi bize. Hiçbir şekilde bu seyahat kartlarının hiçbir yerde geçerliliği yok. Bir trende, gemide var. Trene de, gemiye de yani e, göz gören göz kılavuz istemez diye zaten binemiyoruz. Uçaklarda Başbakanlığın vermiş olduğu engelli kartın dışında gazi kartı geçerli değil. Öncelikle bu kartımızın tanınmasını istiyoruz. Devlet dairelerinde, seyahatlerde, her yerde yani bu kartımızın tanınmasını istiyoruz. Gazilerimizin maaş bağlanıyor ama vefatı durumunda eşleri veya çocukları aldığımız maaşın sadece yüzde yetmişini alabiliyor. Yani yüzde otuzunu bile fazla geldi diye sağ olsun devlet kesiyor. Bunların dikkate alınmasını istiyoruz. Ve maaşımızda bir an evvel kesinlikle ama kesinlikle düzen, düzenlemeler olmasını istiyoruz. Çünkü almış olduğumuz maaş, altıncı derece bir gazimizin aldığı para bin yüz elli ile bin iki yüz elli lira arası. Ve bunun yüzde otuzu kesildiği zaman zaten sekiz yüz elli dokuz lira tekamül ediyor. Eğer geçinebiliyorlarsa biz de geçinebiliyoruz diyebileceğiz ama geçinemiyoruz. Çünkü bir başkaları gibi, sağlam insan gibi kalkıp da otobüse binemiyoruz. Otobüste bize ücretsiz yapmışlar ama yani buna göre bir aparat yapmışlar mı? Şu an hemen gittiğimiz zaman bir otobüsle ya da minibüsle yolculuk yapabilecek durumda mıyız? Tabii ki de değiliz. Artı gazi ailelerimizde sağlık konusunda sınırlama olmadığı söylendi. Ortezimizdi, protezimizdi, ilaçlarımızdı. Artı e, eczaneye gittiğimizde bir ilaç aldığımızda ilaçlarda da harcamalardan da katkı payı kesiliyor. Yüzde ona tekamül eden bir katkı payı kesiliyor. Ve bu e, şeyle ilgili de zaten bir raporumuz, bir faturamız var elimizde. Onu da sizlere zaten sunacağız. E, daha önce hiç kesilmediği söylendi ama kesiliyor. Hala da kesiliyor.
Ve emsali olmayan er ve erbaş olarak gazilerimizin bir emsal gösterilmediği için bunların en azından en yüksek bir memur maaşını emsal göstermelerini istiyoruz. Çünkü baktığımızda rütbeli personel olan gazilerimizde herhangi bir emsal var. Ama bizde onlar yok. Her şeyden önce biz sağlığımızı istiyoruz. Yani bu hayata tutunmamızı istiyorsanız, bu hayatta yaşamamızı istiyorsanız, bir birey olmamızı istiyorsanız, bir aile kurup, yuva kurup bir yerlere gelmemizi istiyorsanız bize bu saygınlığı önce Cumhurbaşkanımız, sonra Başbakanımız, sonra milletvekillerimiz ve bakanlarımızın bunları bize vermeleri lazım. Bunu her fırsatta dile getirmeleri lazım ki halkımızın kulakları da buna aşina olsun. Evlatlarımızın kulakları da bizden sonraki gelecek olan nesillerin de kulakları buna aşina olsun. Güneydoğu gazilerini hiçbir çocuk tanımaz. Hiçbir fert kolay kolay tanımaz. Sakat der ya da özürlü der. Ama bizler birer kabul etseniz de etmeseniz de Güneydoğu mağdurlarıyız. Şehitlik bile gazilik bile diyemiyoruz. Çünkü herkese şehitlik veriyorlar şu an. Bir bomba patlasa, bir kedi ölse utanmasalar ona bile şehitlik verecekler. Şehitlik bu kadar basit bir şey mi? Gazilik bu kadar kolay bir şey mi? Madem herkese verilebiliyor, neden bize şehit diyorlar? Neden bize gazi diyorlar? Her şeyden önce Mustafa Kemal Atatürk yolda geçen bir mermiyle mi yaralandı? Bu ünvanı parayla mı aldı? Rüşvetle mi aldı? Biz bu ünvanı rüşvetle hiçbir zaman hak etmedik. Ve hak etmeye de niyetimiz yok. Alnımızın akıyla, gönlümüzün paklığıyla aldık. Şerefimizle, namusumuzla, vatana olan aşkımız ve sevgimizle aldık. Dileriz ki Allah'tan, Allah herkese şehitliği nasip eylesin. Herkese gaziliği nasip eylesin. Ama Yaradan Mevlam herkese nasip etmiyor. Ama toplam topu şehitleri, gazileri toplasak beş on bin kişiyiz. Eğer bu halk, bu Türk halkı bizi bir yerlerden bir yerlere indirmeye çalışıyorsa zaten biz inmiş durumdayız. Ama isteriz ki halk bizi tanısın, insanlar bizi tanısın. Mecliste bir takım milletvekillerimiz de olsun, bakanlarımız da olsun, bizi görmelerine rağmen dönüp de hoş geldiniz Sayın Gazim demezler. Bakarlar, sırıtırlar, geçerler. Biz bunları hak etmiyoruz. Hiçbir zaman da hak etmedik. Başbakanımıza ulaşmak, haşa Allah'a ulaşmaktan zor artık. Ulaşamıyoruz. Neden? Neden bir gün ziyaretimize gelmiyor? Neden bir takım ihtiyaçlarımıza karşılık vermiyor? Hiçbir şey yapması bile manevi olarak neden yanımızda durmuyor?
Hepimiz burada kimler için bu duruma geldik? Ya da ne için duruma geldik? Eğer bize sağlığımızı, bir takım haklarımızı vereceklerse versinler. Vermiyorlarsa ayaklarımızı, kollarımızı, bacaklarımızı ve gözlerimizi versin. Her şey için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sorularınız varsa onları alalım. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Bir şey mi söyleyeceğim? Bir şey mi söyleyeceğim? Yok yok. Ha evet. E, bu kesintiyle ilgili belgelemiştim ya. İstiyorsanız bunu basındaki arkadaşlarımıza da gönderebiliriz. Kalabilir. Tabii ki kalabilir. Bir tane daha var. İstiyorsanız başka arkadaşlara da verebilirsiniz.
Bir ağrı kesiciyi bile kesiyorlar.
Yani ağrı kesici de bile yüzde ona yakın.
Gazi'den bir ağrı kesiciyi bile yüzde on katkı payı alarak veriyorlar.
Parasını kesiyorlar hepsini.
Evet. otuz bin lira katkı payı ödenip de alındı oradaki ilaçlar.
Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Şakir abi. Biraz daha yine geri geri yine oldu.